Üretici kan ağlıyor derdini de anlatmak istiyor. Milletin vekili de tabii ki anlatacak. Şimdi o vekil Elif Doğan Şentürk'ün Ankara'dan arkadaşımız Elif Doğan Şentürk'ün de konuğu. E, sözü o zaman Elif'e bırakalım. O yaşananı ve sonrasını ve belki de genel anlamda bütün bu dertleri, meramları da anlatsın. Elif, sendeyiz.
Şimdi Çiğdem, biraz önce o habere e, pas atmadan önce bir cümle kullanmıştın. Dedin ki e, boş tencere siyaseti hareketlendiriyor. Gerçekten öyle, çünkü artık genel kurula da yansıdı. Genel kurula uzun zamandır yansıyordu ama kürsüde hep marketteki ürünler var artık. İşte çocuk bezinden tutun da e, meyveye, sebzeye, deterjana kadar her şey kürsüye geldi bu bütçe görüşmelerinde. E, o e, ürünler üzerinden konuşmalar gerçekleştiriliyor. Bugün de yine vardı, yine renkli görüntüler de vardı. Onlardan biri de portakallı tepkiydi. C H P Muğla Milletvekili Burak Erbay şimdi yanımızda. E, o kasa da yanımızda. E, portakallar bitmiş ama tükenmiş, <laughs> kalmamış.
<laughs> Portakala talep çoktu. Pahalı olunca.
Siz birdenbire böyle dökünce <laughs> e, ama diyorsunuz ki aslında sonu böyle olacak bu kasaların artık.
<laughs> Evet.
Aslında burada tek portakal kalması da biraz manidar da oldu.
Evet maalesef. Evet, anladım.
E, siz bir süre sonra artık üretim, üretilemeyeceğini, yani durma noktasına geleceğini e, ve bir taraftan da işte Rusya'ya da sesleniyor. Yani Rusya ile görüşmelerin hızlanması gerektiğini, kapıların açılması gerektiğini vurguluyorsunuz. Aksi halde narenciye ağaçları kesilmek zorunda diyorsunuz.
Evet. Ee, öncelikle teşekkür ediyoruz. Ee, izleyenlere de saygıyla selamlıyorum. Yani altmış günlük bir maraton artık sonuna doğru geliyoruz. Ve birçok farklı açıdan işte bütçenin değerlendirmeleri yapıldı. Ve e, kürsüde de söyledim bugün, yani bakanların konuşmalarını izlerken, A K P'li vekillerin konuşmalarını izlerken öyle farklı tablolar çizdiler ki, yani hiç e, ülkenin aslında içinde olmadığı bambaşka pembe tablolar çizmeye çalıştılar.
Hı hı.
Hatta e, işte orada vurguladım ya, Allah Allah nidalarıyla e, orada konuşmalar yaptılar. Ama vatandaşı izlerken Allah Allah bunlar bizim Türkiye'yi mi bahsediyor diye e, orada bir e, dikkatle çekmeye çalıştım. Onun karşılıkta işte gerçekten tabloyu, ülkenin içinde bulunduğu tabloyu anlatmaya çalıştım. İşte ekmek kuyruklarından vesaire, diğer e, işçi bir altı tane Şanlıurfa'da temizlik işçisi için on bin kişinin başvurdu. Onları e, anlatmaya çalıştım. Ekmek kuyruklarından bahsettim. Son olarak da e, kapanış kısmında da konuşmamın da narenciyecinin durumunu dile getirmeye çalıştım. Şimdi e, dediğiniz yani kasa boşalacak, gerçekten çok e, önemli de e, oldu şu anda kasanın bu durumu. Eğer gerekli tedbirler alınmazsa dediğiniz gibi seneye belki de portakal üreticisi üretmekten vazgeçecek. Şu anda limon üreticisi zaten vazgeçti. Onu da söyledim. İşte Mersin vekilimiz daha önce de Cengiz Gökçel e, o kesim motoruyla Limon tarlasında ağaçlarını kesen vatandaşların yanındaydı. Mersin'dekiler kesmeye başladı limonu. Şimdi neden emeğinin karşılığını alamadı? Çünkü mazot arttı, gübre, gübre arttı, bütün maliyetler arttı. Ama emeğinin karşılığını alamayan bir limon üreticisi vardı. Şimdi üstüne aynı şekilde portakal ve mandalin üreticisiyle aynı tehlikeyle karşı karşıya. Ee, daha geçen hafta işte Muğla'dayken Köyceğiz'deyim ben. Narenciye üretimiyle geçinen bir aileyiz. Yani babam, babam şunu söyledi. yüz liraya aldığımız gübreyi geçen sene dedi. Oğlum bu sene e, altı yüz liraya aldık dedi. yüz liraya alınan gübre olmuş altı yüz lira. Yani altı kat artmış. Şimdi bu diğer maliyetlerde de aynı şekilde. E peki bu kadar bu girdiler artarken bu portakalı sattığımızda aynı geliri elde edebiliyor muyuz? Baktığımızda hayır, kesinlikle edemiyoruz. Hatta soran eden yok. Şu anda Muğla'da, Adana'da, Antalya'da, işte Köyceğizliyim, Hamitköy, Döğüşbelen çok geniş alanlar, narenciye bahçeleridir. Kimse şu anda gelip de sizin portakalınız kaça eder? Hani bir pazarlık yapalım diye bir şey yok. Çünkü uğramıyorlar. E, bunun da işte birkaç sebebi var. Az önce söylediğiniz konu ama orada da şöyle bir şey var. Kapılar kapalı değil.
Rusya.
Rusya konusu. Kapılar kapalı değil ama büyük problem çıkarıyorlar. Kapıda e, bu portakal oraya ulaştığı zaman işte kabuğuna bakıyorlar, içine bakıyorlar. Olmadık gerekçelerle oradaki o narenciye e, ihracatı yapan kişileri zora sokarak o portakalın ülkeye girmesinin önüne geçiyorlar. Bunun yapılması lazım. Bir an önce. Yani oradaki ilişkiler artık nasıl yapılacaksa, yani biz zaten biliyoruz, çok da umutlu değiliz açıkçası ama yirmi yıldan beri yanlış götürülen tarım politikası, yanlış dış politikaların sonucu şu anda Mersinli, Adanalı, Antalyalı, Muğlalı üreticinin bir yıllık emeğinin sonucu şu anda o kapılarda maalesef helak olmak üzere. Gerekli tedbiri alsınlar. Yani biz buradan çağrımızı yine yineleyelim sizin aracılığınızla. Görüşmeler yapılması lazım. Bu portakal üreticisinin, narenci üreticisinin e, Rusya kapılarında e, helak olmasının önüne geçilmesi lazım. Eğer en kısa sürede bu yapılmaz ise işte o mazotu almış, gübreyi almış, veresiye almış Adana'daki, Muğla'daki üretici ne yapacak? Emeğinin karşılığını alamaz ise seneye bir karar vermek zorunda kalacak. Ben bu yola devam edeyim mi, etmeyeyim mi? Ve birçoğu da çaresiz bir şekilde ben göre, göreceğiz hep beraber yaşayacağız, vazgeçecek.
Yani bütçede aslında e, milletin efendisi köylü yok. Hani biz herkes kim var diye konuşuyoruz da aslında bütçede e, vatandaş, öğrenci var mı, emekli var mı e, kimsenin olmadığını ve bugün de son gün artık.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı bütçesiyle e, kapanıyor artık.
Bütçenin e, ben konuşmamın başında da söyledim. Zaten bütçe e, bugün itibariyle çökmüş durumda. O dövizlerde de onu da gösterdim. altmış gün önce ilk on beş Ekim'de bütçe meclise sunulduğunda doların dokuz küsür, Şu anda da bugün dün itibariyle işte e, ne kadar oldu? on dört küsürdü dün ben hazırlık yaparken. Onun dövizini de gösterdim. Yani dokuz liradan on dört buçuğa çıkmış bir dolar var. E bu, bu yatırım, bu bütçenin içinde ne var? Döviz garantili yatırımlar var. Yol, yani döviz garantisi verilmiş köprüler, yollar var. Bu ne demek oluyor? Yani altmış gün önce hesapladıkları bütçe ile bugünkü arasında fark var. Yani yaptıkları A K P'nin bütçe çöktü zaten şu an itibariyle.
Ama şimdi e, bakana baktığımızda işte Maliye Bakanı'na e, diyor ki örneğin enflasyonun, ha sen maaş alıyorsun diyor, en fazla neyini kaybedersin, enflasyonun altında ezilirsin diyor. Ben bu iş düzelmezse eğer bin çalışanımla beraber bütün varlığımı kaybederim, bunu göze alır mıyım diye sesleniyor. İşte bir üzülme, üzülür mü, üzülürüm ifadesi vardı. İşte bir taraftan bu ifadeleri e, çok hızlı bir şekilde düzelecek bir ekonomi var önümüzde diyor. İşte eve boynu bükük dönemem diyor mesela.
Ya, ya biz bakın, ben buna inanıyorum. Yani bu ülke gerçekten emek veren genç nüfusuyla çalışkan nüfustur. Hatta bu A K P iktidarından öncesine döndüğümüzde zaten kendi kendine yeten ender ülkelerden biriydik. Biz bunda, bu konuda umutluyuz. Olabilir ama bu me- mevcut iktidarın yaptığı yanlış politikalarla bunun olma şansı artık olmadığı net bir şekilde gözüktü. Mevcut iktidarın ne tarım politikası politika, ne ekonomi politikası, ne dış politika hiçbir şekilde e, sürdürülebilir bir politika kalmadığını, bunu her alanda hepimiz hissediyoruz. Her ne kadar onlar işte dalgada geçseler veya farklı da göstermeye çalışsalar, vatandaş bunun doğru olmadığını, bunun e, söyledikleri gibi olmadığını net bir şekilde artık cebinde, damarında, her yerinde hissetmiş durumda. Aç kalmış durumda insanlar, geçinemez durumda. O yüzden e, hep söylüyoruz hemen seçim, erken seçim diye. E, umut vardır, insanların umudunu yitirmesin. Yeter ki dönelim, bu komşularımıza ilişkilerimizi tekrardan toparlayalım, iyi hale getirelim, üretime dönelim. Ya bakın, bu portakalı üreten üretici, narenci üretici dünyanın en pahalı mazotunu kullanıyor. Üzerindeki vergi yüküyle. Neden kaldırmıyorlar? yirmi yıldan beri lüks yattaki mazotun vergisiyle çiftçinin kullandığı vergi arasında büyük oran e, var, fark var. Aynı şekilde gübre, ilaç pahalı diyoruz. Yapabilir. Dönsün. Bir talimatla veriyor ya Cumhurbaşkanı kararlarıyla, kararnameleriyle veyahut da getirsinler biz de destekleyelim. O mazotun, ver, e, gübrenin, ilacın üzerindeki verginin yükünü indirdiğimiz anda zaten o üretici nefes alabiliyor. Ama yapmadılar. Aksine yük üstüne yük eklediler. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız.
Bugün e, Afyon Milletvekili, Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal da e, gübre, un, çocuk bezi, e, kürsüye yem e, bunlarla çıkmıştı. Daha öncesinde de dediğimiz gibi e, farklı işte market ürünleri de yine kürsüdeydi dedik. E, sert bir dille iktidarı eleştiriyor aslında muhalefet. Üstelik bugün Cumhurbaşkanlığı bütçesi görüşülüyor. Bir taraftan işte İletişim Başkanlığı'na dair eleştiriler de peş peşe gelirken e, ama hep ekonomi yine e, başta bütün eleştiriler arasında. Hemen hatırlatalım. E, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki bir Ocak iki bin yirmi bir asgari ücret üç yüz seksen dört dolardı o zaman. üç yüz seksen dört dolardı.
Hı hı.
Şimdi diyor ki Kılıçdaroğlu, tamam o zaman verin üç yüz seksen dört doları diyor. Onun da hesabı yani bugünkü e, işte on dörtlü kurlardan da hesaplayalım, on dört yirmi, on dört altmış, elli. E, o zaman beş bin beş yüz lira oluyor.
Oluyor.
Yani tamam o zaman diyor, hani madem ki diyor üç bin seksen dört liraydı, yani beş binin altını kabul etmediğini belirtiyor zaten C H P.
Evet.
E, onunla da ilgili bir iki cümle alalım sizden.
Yani vatandaş yani beş bin lira umut ederiz tabii ki, yani bir, bir en azından bir e, nebze merhem olabilir ama kendi gene de kesin çözüm olmayacak.
Hı hı.
Yani bu arttığı oranda çünkü maliyetleri artıyor.
Hı hı.
Elektrik parası artıyor, eve aldığı ayçiçek yağı artıyor, patates, yani bir patates altı liradan bahsediliyor. Ayçiçek yağı en basit bir çocuğuma patates kızartırım, kızartayım deriz değil mi? Onu kızartamaz e, halde artık e, ev kadınlarımız. O yüzden de e, yani beş bin küsür tamam hani, ama bu da tam bir köklü çözüm olmayacaktır.
Olmayacak yine. Hı hı.
Olmayacaktır.
Peki gözler artık e, asgari ücret ne olacak? E, bunda gerçekten çok önemli bir süreçte e, nasıl bir karşılık gelecek? Bütün herkes bekliyor diyelim. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Erbay, sağ olunuz.